Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sevgili kardeşlerim, bugün Ayetel Kürsi duasının doğru telaffuzunu çalışacağız. Ayetel Kürsi 3. cüzümüzde bir ayet-i kerimedir. Hem zamm-ı sure olarak okuruz, hem de namazın sonunda tesbih çekmeden önce Ayetel Kürsi'ni okur, şifa niyetiyle vücudumuzu üfleriz ve peşinden 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber deriz. Evet, bu Ayetel Kürsi duamızın doğru telaffuzunu beraber çalışmış olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu, Allahu. E sesiyle başlıyoruz kardeşlerim. Namazı dururken nasıl Allahu Ekber E sesiyle başlıyoruz. Burada da E sesiyle Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum. El hay. Evet, boğazdan çıkan yorgun bir ha ses tonuyla El hayyul kayyum. La te'huzuhu. Evet, burada aynı ıçkırık gibi okuyoruz. La te'huzuhu. La te'hu. Noktalı h harfimiz olduğu için hırıltılı söylüyorum. Hu, zü, hü, zü peltek olacak. La te, hu, zü, hü. Bir saniye uzattık. Sinetün ve la, sinetün ve la nevm. Sinetün. Türkçe yazıda sinetün ve la, evet. Sinetün böyle tenvin dediğimiz en, in, ün okutan hareketten sonra 6 tane harfimiz var. Bunlardan bir tanesi geldiği zaman nun sesi okunmuyor kardeşlerim. O yüzden bazı videolarımızı çekerken burada nun sesi okunmaz. Peşinden gelen harfe katılarak iki defa okutur diye bazı videolarımızda tarif ediyoruz. Burada da aynı şekilde sinetündeki nun sesini okumuyoruz. Sonra gelen V sesini, vav sesini iki defa okuyoruz. Sinetün ve la nevm lehu ma fis semavati Ve ma fil ard. Men zellezî. Evet kardeşlerim, men zellezî derken iki tane Z var. İkisi de peltek olan Z harfimiz olacak. Yani şöyle olmasın. Men zellezî. Evet, Z, zeytinin Z'si değil de peltek Z sesiyle dilimizin ucunu küçük bir kısmını dışarı çıkarmak suretiyle men zellezî yeşfe'u, ayn sesi, yeşfe'u indehu. Evet, iki tane ayn sesi var. Yeşfe'u indehu illa bi iznih. İlla bi iznih. Ya'lemu. Yine burada da kardeşlerimiz ya'lemu ma beyne diyorlar. Ya'lemu. Uzatma yok burada kardeşlerim. Y harfini ayn ses sona katmak var. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Evet. Ve ma halfehum değil, noktalı hırıltılı ha var. Ve ma halfehum ve la yuhitune bi şey'in min. Evet. Bir şeyin. Buradaki nun sesini de söylemiyoruz. Kendisinden sonra gelen mim sesine katarak söylüyoruz. Bir şey'in min ilmihi illa bima şa. Şa. Bunu yapamayanlar şa'e de diyebilir. Mana bakımından bir sakıncası yok. Vesi'a kürsiyyuhus semavati. Evet, biraz zor oldu telaffuzu. Vesi'a kürsiyyü hüs semavati vel erz. Bir daha söyleyelim. Vesi'a kürsiyyuhus semavati vel erz ve la ye'uduhu. Evet kardeşlerim, uzatmalara dikkat ediyoruz. Ve la ye'uduhu Duhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Evet, şimdi de müdahale etmeden hızlı bir şekilde Ayetel Kürsü duasını beraber okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel ard ve lâ ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallahul azîm. Evet kardeşlerim, emek vermiş olduğumuz bu güzel videolarımızı hem dinleyelim hem de linkini kardeşlerimize atalım. Onlar da istifade etsinler. Sevabından hem onlar hem de bizler istifade etmiş olalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esen kalın.